Herkese merhaba. Bugün nostaljik bir tarifle geldim. Öncelikle bu muhteşem kurabiye için 3-4 adet elmamızı rendeleyip ocağa alıyoruz. Ocağa aldığımız elmalarımızın üzerine bir çay bardağı şekerimizi ekliyoruz ve karıştırmaya başlıyoruz. Ardından isteğe göre yarım su bardağı ceviz ve fındık içi ekliyoruz. Ben her ikisini de birlikte kullandım. Son olarak da bir tatlı kaşığı tarçınımızı ilave edip iç harcımızın altını kapatıp soğumaya bırakıyoruz. Ardından kurabiyemizi yapmaya başlıyoruz. Oda sıcaklığında 250 gram tereyağımızı koyuyoruz. Ve aynı şekilde oda sıcaklığında 1 yemek kaşığı yoğurt ekliyoruz. 4 yemek kaşığı pudra şekeri ilave ediyoruz. Ardından tercihe göre 1 adet limon kabuğu rendesi ekliyoruz. Eklemenizi tavsiye ederim. Gerçekten muhteşem oluyor. Ve karıştırıyoruz. Ardından 4 su bardağı unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyip son olarak da kabartma tozu ekliyoruz. Ve videodaki gibi şekil veriyoruz. Ben iki farklı şekilde kullandım. Bir rulo olarak sardım. İkinci tepsimi de poğaça görünümünde yaptım. Hazırladığımız kurabiyelerimizi tepsiye dizip 160 derecede 20 dakika kontrollü pişiriyoruz. Ve fırından çıktıktan sonra sıcağıyla üzerine pudra şekeri ekliyoruz. Şimdiden herkese afiyet olsun. Videolarımı beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın.